Suudi Arabistan'ın Cidde kentindeki Kral Abdullah Stadında oynanan karşılaşmada Barcelona, otuz altı dakikada Rafinha'nın golüyle bir ila sıfır öne geçti, İlk yarı berabere bitti. Maçın kırk beş artı ikinci dakikasında kontra atağa çıkan Real Madrid, Vinicius Junior'un attığı golle bir ila bir iyi yakaladı. Barcelona, kırk beş artı dördüncü dakikada Robert Lewandowski'nin golüyle tekrar öne geçti. Real Madrid kırk beş artı yedinci dakikada Gonzalo Garcia ile bir gol daha bulurken, ilk yarı iki ila iki berabere bitti. V A L V E R D E N I N yerine girdi, ikinci yarıya iyi başlayan Barcelona, yetmiş üç dakikada Rafinha'nın golüyle üç ila iki öne geçti. Barcelona'da doksan artı bir dakikada Frenkie de Jong, Kylian Mbappe sert müdahalesinin ardından direkt kırmızı kartla oyundan atıldı. El Clasico'da başka gol olmadı ve sahadan üç ila iki galip ayrılan Barcelona, İspanya Süper Kupası'nı müzesine götürdü. Real Madrid forması giyen milli futbolcu Arda Güler, altmış sekizinci dakikada Federico Valverde'nin yerine oyuna dahil oldu.